Karadenizli niye şikayet etmesin Sayın Bakan? Yaşar Falcı, Güne Bakış Gazetesi. İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya demiş ki, en çok E D S şikayeti Karadeniz bölgesinden geliyor. Elbette Karadeniz'den gelecek Sayın Bakan. Bir araştırın isterseniz nedenini. Trabzon'dan Samsun'a gitmek için yola çıkan bir araç neredeyse her yerleşim yerinden geçiyor. Her ilçe girişinde bir trafik ya da radar uygulaması var. Kaç tane değişen hız tabelası var sayamadım bile. Gözümüz sürekli tabelalarda mı olsun, kilometrede mi yoksa yolda mı? Araba mı sürüyoruz, sınava mı giriyoruz belli değil. En çok şikayet Karadeniz'den geliyor, diyorsunuz. Doğuda, güneyde E D S uyarısını bir iki yerde görebiliyorken Karadeniz'de yol boyu her yerde görmek mümkün. Cezasız gitmek neredeyse imkansız. Bir gün siz de karadan gelin Sayın Bakan. Görün bizim halimizi. Şimdi diyeceksiniz ki, eleştirmek kolay, çözüm bulmak zor. İnsanlar bu güzergahta şehir içinden geçmek zorunda. Coğrafya bunu gerektiriyor. Şehir içinde hız yapıp da kaza mı yapılsın yani? Elbette bu da doğru. Evet, gazetecilerin asli görevlerinden biri sadece eleştirmek değil, aynı zamanda çözüm aramak, öneri sunmaktır. O halde birkaç öneri. Şehir merkezlerinden geçen yolların belirli kesitleri çevre yollarıyla şehir dışına yönlendirilebilir veya üst geçitlerle şehir merkezinden ayrılabilir. Olmadı, Ordu'daki gibi güney çevre yolları planlanabilir. O da olmadı, yıllardır sözü verilen ama bir türlü başlanamayan hızlı tren hattı Trabzon'a, Karadeniz'e kadar uzatılabilir. Veya deniz ulaşımı canlandırılabilir, bu konuda somut adımlar atılabilir. Elbette yetkililer kural koymak ve kazaları önlemek zorunda. Ama vatandaşın günlük yaşamını bu kadar zorlaştıran uygulamalara da çözüm bulmak yine yönetenlerin görevidir. Zaten başımızdaki vergileri yazmaya gerek yok. Mehmet Şimşek uyku uyumayıp her gün yeni vergilerle bizim uykularımızı kaçırıyor. Üzerine bir de cezaları bindirirseniz karşılığını ilk seçimlerde fazlasıyla alırsınız. Benden demesi. Kalın sağlıcakla.